1 Mart 2024 Cuma gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün, hatta yeni bir ay olmasını diliyorum hepimiz adına. Şimdi ayın Akrep Burcu'ndaki seyrine güne merhaba diyoruz. Ay Akrep enerjisinin devam ettiği gündeyiz. Ve ayın ilk açısı zorlu bir açı. Ay Jüpiter arasındaki olumsuz görünümle güne merhaba diyecek olduğumuz için biraz dikkatli olmaya özen gösterelim. Şimdi bu ne demek? Bu abartı demek. Bu biraz her şeyi abartmak, sınır çizmeyi bilememenin yaratacak olduğu olumsuzluklarla karşılaşabilecek olduğumuz temaları anlatıyor. O yüzden lütfen biraz daha sınırımızı bilerek, biraz daha ne yaptığımızın, ne söylediğimizin, nasıl hareket ettiğimize dair bilinçli tarafımızı çalıştırarak bir ilerleme içerisinde olmaya özen gösterelim. Maddi konularımızla alakalı yaşanabilecek kayıplar durumu söz konusu olabilir. Dengemizi bozabilecek, özellikle maddi kaynaklarımızla alakalı gereksiz masraflar, gereksiz harcamaların getirecek olduğu durumlar ister istemez para kaynaklarımızla alakalı, maddi kaynaklarımızla alakalı kayıplar verebilecek olduğumuzu, belki sonrasında yerini dolduramayacak olduğumuz şekilde o büyük kayıpları vermenin yaratacak olduğu olumsuzlukları da beraberinde getirebilir. Dikkatli olun. Risk alma, ayaklarını sağlam yere bas ve sınırlarını belirle diyor günün ilk enerjisi. Sonrasında Ay Merkür arasında olumlu bir görünüm devreye girecek. İşte önemli atacak olduğunuz adımlar, imzalanacak olan evraklar, sözleşmeler, toplantılar, görüşmeler, iletişim kaynaklı yapacak olduğunuz her türlü durumu Ay Merkür arasındaki bu olumlu görünüm zamanına denk getirebilirsiniz. Bu süreçte iletişimin daha rahat akacak olduğu, konuşmaların, sözleşmelerin daha yarar sağlayacak olan temaları çalıştıracak olduğu bir zaman diliminde olacak olduğumuz için Ay Merkür arasındaki bu olumlu görünümde destekler bulacak olduğumuz enerjilerinde çalışacak olduğu bir zaman diliminde oluyor olacağız. Sonrasında Ay Mars karesi devreye girecek. Sakarlıklara, kazalara, agresyonel durumlara, tartışmalara açık bir enerjideyiz. Kimsenin damarına basmayın. Sizin damarınıza basılacak olursa da lütfen geri vites yapmaya özen gösterin. Yangına körükle gitme diyen bir enerji. Çünkü aynı zamanda Ay Mars'a kare yapıyor ama Ay'ın yapmış olduğu bu görünüm gökyüzündeki Mars-Jüpiter karesini de tetikleyecek olduğu için tartışmalar, agresyonel durumlara karşı açık olacağımızı anlatıyor. Savaşmaya hazır bir enerji demektir bu. Sosyal çevremizde yaşanabilecek her türlü durumla, konuyla alakalı savaşa girebilecek olduğumuzu, mücadele edecek olduğumuzu, yani silahlığını bileyip çekmeyi anlatan bir enerji olduğu için dikkatli olmamız gerektiğini anlatıyor. Özellikle iş ve kariyer hayatımızla alakalı devamlılık gerektiren, düzen kurmamız gereken konularla alakalı zorlanacak olduğumuz bir zaman diliminde olacak olduğumuz için bu konularla alakalı çok da mücadele vermemek, çok da agresyonel davranmamak, belki de süreci, konuyu, durum artık neyse biraz daha akışa bırakmanın da faydamıza olacak olduğunu anlatırken uç noktalarda olma diyen bir enerji çalışıyor. Her zaman dengede kalmanın bizim artımıza olduğunu unutmayalım. Dengede kalarak bir ilerleme içerisinde olmanın da faydamıza olacak olduğunun vurgusunu yapıyor gökyüzü. Din konularında, felsefe konularında biraz daha fanatik tiplerle karşılaşabiliriz. Fanatik düşüncede olanlarla karşılaşabiliriz. Dikkatli olmaya özen gösterelim. Ne insanlar bizim inandığımıza inanmak zorunda, ne de biz onların inandığına inanmak zorundayız. Bunu da unutmayın lütfen. Daha dengede kalmaya ve doğru ilerlemeye dikkat edelim. Çünkü bu enerji ne zaman susmamız gerektiğini bilmeme enerjisi. Sadece bu bizim için geçerli değil. Etrafımızdaki insanlar da nerede konuşup nerede susması gerektiğini bilmeyecek oldukları bir enerjide olacak oldukları için ciddi anlamda zorlanacaktır. O yüzden ideolojik konularda, politik konularda, ekonomi konularında herhangi bir konuda tartışmaya girmemeye, agresyonel durumlardan uzak durmaya, fikir alışverişi içinde bile bugün bulunmayın mümkünse, olur mu? Konuşmayın, hiçbir konuda konuşmayın, hiçbir konuda fikir beyan etmeyin bugün. Gerçekten çünkü Ay Mars'la yapacak olduğu bu olumsuz görünüm ister istemez Mars Jüpiter arasındaki olumsuz görünümü de tetikliyor olacak olduğu için günün genelinde bu anlattığım konulara dair beklenmedik, tatsız, içinde kalabilecek olduğumuz gereksiz agresyonel durumlara işaret ediyor. Dikkatli olmaya özen gösterelim ama bununla beraber kazalara, sakarlıklara karşı da dikkatli olalım. Kimseyle tartışma, dilinin, düşüncelerin ayarını, kantarın topuzunu iyi ayarla diyor gökyüzü bugün bize. Ama gökyüzünden destek gelen güzel bir enerjide Güneş-Jüpiter arasındaki olumlu görünüm olacak. Güneş-Jüpiter arasındaki bu olumlu görünüm biraz daha dengede kalabilecek olduğumuzu anlatıyor. En azından şans, bolluk, bereket enerjisini çalıştırabilecek olduğumuz, fırsat kapılarıyla karşılaşabilecek olduğumuz bir temayı anlatırken kariyerimizle alakalı terfi, yükselme, elde edilecek para gibi durumları anlatırken işimizi büyütmek, genişletmek, daha kalıcı adımlar atmak istediğimiz konularla alakalı da aksiyon alabilecek olduğumuz durumları da anlatan bir konu. Daha özgüvenli oluyor olacağız. Daha zaten bakın bu özgüvene güvenip de ama o biraz önce anlattığım olumsuz enerjilerin de tuzağına düşmeyin. Ben zaten çünkü Güneş Jüpiter arasındaki bu olumlu görünüm evet özgüveni anlatacak. Daha güvende hissediyor olacağız. Kendimizi daha böyle büyük. Bakın ama gölge yanında ne var? Gölge yanında kibir var bunun. Gölge yanında tuzağa düşmek var. Çok iyi görünen bir şeyin arkasında aslında çok sinsice yatan olumsuz durumlarla da karşılaşabilecek olduğumuzu anlatıyor. Dikkatli olmaya lütfen özen gösterelim. Ama büyütmek istediğimiz, genişletmek istediğimiz konularla alakalı o hamleler yapabilecek olduğumuzu, özellikle para konularıyla, yatırım konularıyla alakalı alanlarda daha şanslı olacak olduğumuzu, karşımıza çıkabilecek şansları, fırsatları doğru değerlendirmenin yaratacak olduğu artılardan faydalanacak olduğumuzu anlatırken yaratıcı, hevesli, hoşgörülü, güvenilir, cömert, istekli, biraz daha insancıl, hem içsel hem dışsal olarak daha rahat hareket etmemizi sağlayan enerjilerinde çalışacak olduğunu unutmayalım tabii ki. Adaletli yanımıza da vurgu yapacak tabii ki, Jüpiter adalet de demek çünkü daha adaletli yanımıza da vurgu yapacak olan bir enerji çalışacak olduğu için daha adil bir bakış açısında olmamızı sağlayacak. Hayatımızda önem verdiğimiz otorite figürleriyle güneş, önemli kişiler, tanınmış kişiler, rütbeli kişilerle görüşme halinde olup onlardan destek bulacak olduğumuz temalarda çalışabilir. Bu maddi de olabilir, manevi de olabilir. Çünkü Jüpiter parayı da anlatır, maddiyatı da anlatır. Ama bu anlamda hani kurulacak olan süreçle alakalı işleyişin bize fayda sağlayacak olan temalarını da çalıştıracak olduğunu söyleyebilirim. Şimdi ama sonrasında gene dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü Ay hem Mars'la hem Venüs'le hem Uranüs'le sert açılar yapmaya başlayacak. Özellikle akşam saatlerinden itibaren hayatımızda beklenmedik ani gelişmelerin söz konusu olacak olduğunu, ilişkilerde gelgit enerjisi, o dengeyi bulmakta zorlanacak olduğumuz temaları anlatıyor. İlişkilerde gerginlikler söz konusu olabilir, tartışmalar, agresyonel durumlar söz konusu olabilir. Beklenmedik kıskançlıkların böyle nasıl diyeyim, doyumsuzluk, tatminsizlik enerjisini yaşamanın ilişkiye zarar verecek olduğu durumları anlatabilir. Ortada fol yoktur, yumurta yoktur.
Ama biz bu enerjiden kaynaklı karşı tarafa bir saldırı hamlesinde bulunuruz. Bir çuval inciri berbat ederiz. Sonra geri dönüşü zor olan durumlar yaşanma durumu söz konusu olabilir. Dikkatli olmaya özen gösterelim. Hayatımızda yolunda giden durum, biz yolunda gidiyormuş gibi hissettiğimiz durumların şimdi bu görünümle beraber gözümüze daha çok batması ve artık ister istemez bunlarla alakalı radikal değişimlerin, dönüşümlerin olması gerektiğine dair bir vurguyu da yapabilir gökyüzü. O yüzden sabit kalmak, ayak diremek değil de biraz daha esnemek, biraz daha bırakmak, halde hazırda bir B planını elimizde tutmak gibi bir enerji çalıştırabiliriz. Ayrılıklar ilişkilerde yaşanabilir, kopuşlar yaşanabilir. Özellikle temeli sağlam olmayan ilişkilerde yaşanabilecek bu agresyon enerjisi ister istemez uzaklaşmayı, kopuşu, yol ayrılıklarını beraberinde getirecektir. Bu biraz aldanma, aldatılma enerjisine de meyledebilir. Dikkatli olun lütfen. Aldatma, yani bir geceden ne olur ya da bir kereden ne olur kafasına girmemeye özen gösterin. Çünkü bu elinizde patlayacak olan bir enerji olacaktır. O yüzden dikkatli olmaya özen gösterin. Her türlü çatışmadan uzak durun. Hem özel hayatınızda hem iş hayatınızda, yani hayatınızın genel anlamında her türlü alanında yaşanabilecek beklenmedik gelişmelere açık olmamız gerektiğini ama sağduyulu, farkındalıkla bir yaklaşım içerisinde olmamız gerektiğinin de, yangına körükle gitmememiz gerektiğini, daha sağduyulu, sakin ve farkındalıklı eğer süreçlere, konulara, durumlara yaklaşacak olursak belki de kurtarabilecek olduğumuz enerjilerinde aktif olabilecek olduğunu anlatıyor gökyüzü. O yüzden dikkatli olmaya, ayaklarımızı sağlam yere basmaya, agresyondan, çatışmadan, kavgadan, gürültüden, patırtıdan, çatırtıdan, çuturtudan <laughs> uzak durmaya özen gösterelim. Evet, bugünlük de benden bu kadar. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı, beğeni bırakmayı, sevdiklerinizi kanala davet etmeyi ve tabii ki bu videoyu izleyin ve izlettirmeyi de etrafınıza ihmal etmeyin, olur mu? Sizi sevgiyle kucaklıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.